Bugün otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört Çarşamba ve bir, e, iki tane bugün koli geldi, kargo geldi. Bir tanesi bu ufak bir şey. Diğeri de bu. Şu an bir dakika bildirim geldi. Üf, tamam. Hmm, evet işte bu. Hmm, e, kağıt havluyla kapattım adres kısmını. Açmadım bile. Yani biraz şöyle geldi şeyden, koli, e, kargodan. E, açsam belli olacak ama açmak istemiyorum. Çünkü tamamıyla e, full görmek istediğim için açmıyorum. İçini çok merak ediyorum. Ne renk geldi ve istediğim özellikle bir şey, e, koydular mı? Ben istemedim tabii ki de. E, kendileri koydular mı bilemiyorum. Birazdan açacağım. Çok hoşuma gitti. Çok da heyecanlıyım. Ama şimdi açmayacağım çünkü bilgisayarda işim var. Acil bir arkadaşa bir iş yetiştirmem <laughs> gerekiyor. O yüzden bilgisayarda olacağım. Burası bizim koli odamız. Öyle bilgisayar odamız. Evet, ay çok heyecanlıyım.